Lan oğlum. kim almaya gidiyoruz belli de. Neye gidiyoruz lan biz? Vallahi ben de bilmiyorum abi. Hastaneden birilerini alacak. Öyle dedi. Ne mi lan bile? Aynen. Öyle dedi. Adam istediyse gidip alacağız. Geleceğiz. Kardeş iyi güzel de firarız abi. biz. Hastane hastane sıkıntı. Abi siz kapıyı kollarsınız. Biz de işi bitirdik. Bana da bir emanet verin. Abi yapma. Bu halde gelirsen seni hastaneye bırakmak zorunda kalırız. E ne yapacağım oğlum ben evde tek başıma? Sen televizyon izle baba. Keyfine bak. Biz gidip geleceğiz. Kardeş, bu silah bir cinsa, Aynı kuş lastiği gibi. Nasıl lan? Namussun kardeş? Dedemden kalma. Daha mermiyi ağzına verince titre basmadan patlıyor. Lan sitte getirelim öyle şey mi olur lan? Lan kardeş daha geçen gün elimde patladı ya. Allah Allah. Harbi patladı. Kardeş ben sana diyeyim sen inanmıyorsun ne? Lan sizin elinizin ayarını sikim lan. Beni vurdunuz lan bacağım gitti lan. Abi ben ne bileyim kuş lastiği mi ya bu? Lan sus oğlum lan hala konuşur. Bacağım gitti lan. Dur kardeş dur. Kurşun Heh. girdi mi çıktı mı? Ben ne bileyim baba girdi mi çıktı mı? Eee, birlikte televizyon izleriz artık Mahmut'cum. Bana eşlik edersin. Doğru, doğru.